Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam ediyor. Üniversitelerden duyurular geldikçe, farklı açıklamalar yapıldıkça da tekrardan karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. Süleyman Demirel Üniversitesi bir açıklama yaptı. Bu açıklamaya baktığımız zaman 13-28 Kasım 2021 tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan ara sınavlar süresince tüm dersler öğrenme yöntemi sistemi üzerinden uzaktan öğretim yöntemiyle gerçekleştirilecektir. Çevrimiçi gerçekleştirilecek derslere katılmak ve ders kayıtlarına ulaşmak için bu alana tıklamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ayrıca Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, Türk Dili, İngilizce, İş Sağlığı ve Güvenliği, Temel Bilgi Teknolojileri, Kariyer Planlama ve Çalışma Hayatına Giriş, Üniversite ve Fakülte Ortak Seçmeli Derslerinin sınavları aynı şekilde ÖYS üzerinden online olarak gerçekleştirilecektir. Sınav programına ulaşmak için ilgili alana tıklamanız sizler için yeterli olacaktır. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam edecek arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Çünkü bizler süreç içerisinde eğitim duyurularından personel alımlarına kadar sizleri ilgilendirecek konularda bilgi vermeye çalışıyoruz. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.